Herkese arkadaşlar. Bugün 21 Mart 2021, yine %200 kazandıran sitemiz ile karşınızdayız arkadaşlar. Bu siteye geçmeden önce bir önceki sitemiz olan Nepratik sitesi, bunun da haberini vereyim. Buradan para gelmiyor artık, para yatırmayın. Ben bir kere, iki kere yatırdım. Ben de ikisinde de geldi. Ödemeli kayıtlarım da zaten burada, bu videomda gözüküyor. Mesela bunu diyen kardeşimiz çok haklı. TRX 60 daha erken geldi demiş. Mesela artık bu siteler arkadaşlar, çok önemli şeyler söyleyeyim ben size. Bu siteler artık Dogecoin'de sıkıntı çıkarıyor. Artık ben de eskiden bu siteye kadar full Dogecoin çalışıyordum fakat benim de ödemem videoda gördüğünüz gibi 9 saat sonra geldi. TRX ile yatıran arkadaşlar daha erken paralarını çekti. Gelmeyenler olmuş, yorumlara yazdılar yine. İki buçuk, bir buçuk gün oldu yatmadı. Mesela 8 saat oldu demiş. Mesela 9 saat sürdü demiş. Bakın Dogecoin atmış. 9 saat sürmüş. Benim de yaklaşık 9 saat sürmüştü. O yüzden bu siteye zaten para yatırmıyoruz bir daha. Yani bu siteyi bıraktık. Şimdi yeni sitemiz daha gördüğünüz gibi start date bugünün tarihi. Daha yeni açıldı. Bugün saat 1'de açıldı. 1'de 2'de açıldı. Fakat ben deneme amaçlı referans parası, en azından referans parası geliyor mu diye denemek için bekledim ve referans param da geldi. Diğer hesaplarımla girerek, yani arkadaşlarımın hesaplarından deneyerek yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık Tron ile yatırıp çekiyorum. Çünkü Tron hem basit hem daha az komisyon oluyor diğer siteler, coin siteleri ve Tron gerçekten bu sitelerde artık daha Dogecoin'in de üzerine geçti. Daha hızlı geliyor, yatıyor. Mesela Make a Deposit kısmından ve şöyle güzel bir şey, 40 Tron mesela minimum. Normalde böyle sitelerde 100 Tron olur minimum. Fakat bu sitede 40 Tron. Dogecoin'e de baktım, 40 Dogecoin istiyor. Yani normalde de yine bildiğiniz gibi 100 Dogecoin ister. Böyle siteler minimum. Fakat bu 40 Tron, 40 Dogecoin istiyor en minimum. Bu güzel bir şey. Güvenmeyen arkadaşlar öncelikle 40 Tron ya da 40 Dogecoin atarak deneyebilir. Parası geldiğinde daha fazla isterse yüklü miktarda giriş yapabilir ya da yapmaz. Yine kendi kararı ve dediklerim zaten bu site arkadaşlar, dediğim gibi bu videolar yatırım tavsiyesi değildir hiçbir şekilde. Sadece ben bu siteye de güvendiğim için yatırıyorum. Yine yatırıp yatırmamak sizin kararınız. Mesela my profil kısmında sade bir arayüz.
Kontakta mailini ve Telegram'ını, istatistiklere yardım menüsü var. Mesela total deposit, total ödeme kısmı, total referanslar ve referans kazandıklarınız Make a Deposit kısmından yatırıyorsunuz bu adrese. My Deposit kısmında yatırdığınız depozitler, My Payouts kısmında size ödenilen paralar ya da ödenecek paralar, My Referans'ta da benim referanslarım. Zaten yukarıda da total depozitiniz, total ödemeniz gözüküyor. Şimdi videoyu durdurup ben bir denemelik videoda atacağım. Şimdi para ne kadar hızlı geçiyor, ne kadar yavaş geçiyor ona da bakarız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saat yaklaşık, bakalım hemen saatimize 25, buraya 25 geçe geldi. Bu siteye de 23 geçe geldi. Tam ne zaman 22 geçe gelmiş. Bakın zaten süre sayıyor burada bakın. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu attığım 50 TRX'in referans parası 12-13 Dogecoin bu geçti yani. Site ödeme yapıyor. Açıklamalarda sitenin linki var. Referans linki var arkadaşlar bu arada. Girerseniz teşekkür ederim. Abone olursanız, videoyu da beğenirseniz, yorumlara yazarsanız sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Yattı, yatmadı. Şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi TRX kullanınca hızlıca geçiyor. Dogecoin'de benim Dogecoin yaparsanız mesela buradaki adres gözükmedi bende mesela. Denedim. Bir saat bekledim, gözükmedi ama Tron'da yatırmaya çalışınca hemen geçti. Yani bu sitelerde artık Tron kullanacağım. Ben kendi adıma konuşuyorum. Siz de Tron olarak kullanırsanız sizin kararınız bence daha iyi. Gördüğünüz gibi 23 saat 54 dakika sonra 100 T Tron direkt hesabıma geçecek benim. Bu ben videodan sonra da tekrar yüklü bir yatırmaya da yatıracağım. Bunun da videosunu yarın atacağım. Geldi mi gelmedi mi? Tabii ki de bunun da videosunu atacağım. Bu küçük miktar geliyor mu? Büyük miktar. Size saatlerin önemini söylemiştim. Yatıracağınız coin türünün önemini söylemiştim. Bunlar çok önemli faktör. Miktar da çok önemli demiştim arkadaşlar. Bakın mesela küçük miktar var. Bir de büyük miktar deneyeceğiz akşam. Videodan sonra yani. Ona da bakacağız. Şimdilik bugünlük diyeceklerim bu kadar. Yine söylüyorum, bu söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz kendi kararınızla yatıracaksanız yatırın. Ben güveniyorum bu siteye. O yüzden yatırdım. Mesela referans parası da geldi. Şimdilik diyeceklerim bunlar. İyi günler.